X T nokta com hesabınızı dakikalar içinde oluşturup özel ödüller kazanmak ister misiniz? Bu videoda kayıttan K Y C'ye tüm süreci adım adım anlatacak ve bonus sekiz yüz seksen sekiz koduyla ekstra avantajları göstereceğim.
Bonus eight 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 for extra benefits.
X T nokta com, sekiz yüz plus işlem çifti, spot ve vadeli piyasalar sunan dünyanın en büyük kripto borsalarından biridir.
Powerful security features.
Kriptoda yeni veya deneyimli olun, X T nokta com size daha akıllı ve güvenli işlem yapma araçları sunar. İşte bonus sekiz yüz seksen sekiz koduyla kaydolup bugün K Y C tamamlamanız için nedenler. Yönlendirme ödülleri, ücret iadeleri ve yeni üye bonusları kazanın. Para çekme ve işlem limitlerini artırın. Bölgenizde varsa fiat para yatırma ve çekme işlemlerine erişin. Hesabınızı güvende ve tam doğrulanmış tutun. İşte X T nokta com hesabınızı oluşturma adımları. Açıklamadaki kayıt linkine tıklayın, e-posta veya telefon numarasıyla kayıt olmayı seçin. Harfler, sayılar ve sembollerle güçlü bir şifre oluşturun. Davet kodu alanına bonus sekiz yüz seksen sekiz kodunu girin. Şartları ve koşulları kabul edin. E-posta veya S M S'e gelen kodu girerek kaydınızı onaylayın. İşte bu kadar. X T nokta com hesabınız hazır. Şimdi K Y C ile kimliğinizi doğrulayalım. Giriş yapın, kişisel alana gidip K Y C doğrulamasına tıklayın. Ülkenizi veya bölgenizi seçin. Pasaport, kimlik veya ehliyetinizin ön ve arkasını yükleyin. Selfie veya hızlı canlılık kontrolü ile yüz tanımayı tamamlayın.
Liveness check,
Gerekirse adresinizi ve fatura gibi bir kanıt belgesi yükleyin.
such as a utility bill.
Belgelerinizi gönderin ve onayı bekleyin. Çoğu doğrulama dakikalar veya saatler içinde işlenir. Onaylanınca hesabınız tam özellikli ve yüksek limitli olacak.
Full access to all features.
Bonus sekiz yüz seksen sekiz yönlendirme kodunu kullanıp K Y C'nizi tamamlayarak, X T nokta com'un ücret indirimleri ve özel promosyonlar gibi bonus programlarının kilidini açacaksınız. Bonus sekiz yüz seksen sekiz kodu olmadan ücret iadeleri ve bonus tekliflerini kaçırırsınız. K Y C olmadan hesabınız sınırlıdır. Düşük çekim limiti, fiyat erişimi yok ve kısıtlı özellikler. İkisiyle birlikte tam X T nokta com deneyimini yaşarsınız. Kimlik fotoğraflarınızın net ve geçerli olduğundan emin olun. K Y C reddedilirse geri bildirimi kontrol edin, düzeltin ve tekrar gönderin. Beklemeyin. Açıklamadaki kayıt linkine tıklayın, bonus sekiz yüz seksen sekiz koduyla kaydolun ve K Y C'nizi bugün tamamlayın. Ödüllerin, ücret indirimlerinin ve X T nokta com'a tam erişimin kilidini hemen açın. Bu X T nokta com kayıt rehberini izlediğiniz için teşekkürler. Faydalı bulduysan beğen, abone ol ve arkadaşlarınla paylaş. Kripto yolculuğun bonus sekiz yüz seksen sekiz koduyla bugün başlıyor. X T nokta com'da görüşürüz.
Promo code bonus eight eight eight. C O X T dot com.